Hepinize merhabalar YouTube halkı, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Gününüz güzel geçiyordur. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber League of Legends'ta söyleyemediğime inanmak istiyorum. <laughs>
League of Legends.
Merkez baskını oynuyoruz. Yanımda Arda var. Hoş geldin Arda. Aa, Arda bak tekledim.
Hoş bulduk kardeş, sen ne var?
Bir de Emrecan var. Hoş geldiniz. İyi kardeşim, ne yapalım.
Hoş bulduk.
Bulduk.
Aynen.
Karşıdaki İlisi'nin kostümüne gözümü diktim bu arada.
Fireflux galiba. Tam açılım hatırlamıyorum. E-spor takımıydı.
Ona özel kostüm mü yaratmışlar?
Yo. O spor takımı oğlum. E-spor takımlarına kostüm çıkıyor.
Ha.
SKTT1, TPA falan.
Arkadaşlar ben Emircan. Arda ile vs atacağız. Sizce kim alır? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet, onlar da sizin oynayışınızı biliyor diye.
İşte şimdi oynayacağız ya, görürler.
Hadi kime güveniyorsunuz arkadaşlar? Mega Krallık set.
Bence ben alırım.
Mega Krallık set niye Galio'nun bir tane şeyinin kostümüne benziyor?
Bence ben alırım.
Ya arkadaşlar göreceğiz, niye hala bak.
Oho.
Bak arkadaşlar ağzınıza vurmak istemiyorum.
Ben konuşmuyorum. Emircan boş yapıyor.
Tam kes. Ay hanımı Lux. Ay hanımı. Ben belki Güneş hanımı istiyorum.
Bak bak.
Hadi artık bu %96 oldu hadi.
Bence alır. Bence ben alırım.
Kıyon Pigi. Talos. Talos yalnız isme bak. Pilavcı ne? Pilavlık hacı ne lan? Lik ya. Hadi bul artık bul.
Lee Sin isime ben düştüm.
Lee'sin ismi mi? <laughs> Bir de şeyine baksana, İrelia'nınkine baksana.
Lavlu kacı. Ala.
Ala. Bu arada arkadaşlar şimdi ilk defa oynayacağım. Bunun şerefine bir
Orhan peki hadi bana neden şifa girdin açıklar mısın?
<laughs> şifa mı girmişim? Şifa girmedim ki. Aa, şifa girmişim.
Mid benim mid sal.
Kardeşim öyle. Arda benim kim? Bekle bakayım. Okuyacağım boş. Arda Q'm çok mu gerekli benim için?
Yo E aç.
Tamam ya, açtım.
Gel beni takip et bak, gel gel.
Arkadaşlar dediğim beraber ilk kez Shen oynama challenge. Q benim kılıcı buraya getiriyor değil mi? Aynen.
Arda sporumuza.
Spor yaparken ben temsili.
Arda ben de spor yapıyorum. Ben ısınıyorum kardeşim. Oğlum ne yapıyorsun? Ne yaşıyorsun ya? Aa, burada köpek varmış lan. Köpek. Aa, burada fırlatma şeysi var mı lan? E karşı takımda niye var? Arda.
Genel oğlum o.
Ya bizde yok.
O haritanın belli bir yerine fırlatıyor ama sen istediğin yere gidemiyorsun.
Biliyorum oğlum ama bizde niye yok?
Bizde de var.
Nerede? Ben görmedim.
Bak. Bak burada.
Bak gördün mü? Bilmediğim karakterle ilk kan aldım. Benim W'm ne işe yarıyor?
Çekmesem anlamıyordun gene. Senin W'nun düz vuruş yemiyorsun o alanın içindeysen. Şey gibi, Gwen W'su gibi ama sadece düz vuruş yiyorsun.
Ama ilk önce kılıcımı mı çekmem lazım ilk önce? Sanki.
Önce Q açman lazım <laughs> yarışın için.
Değil mi? Ben direkt W açtım da. Tam şimdi Q açtım.
Allah'ım Ahri hayatımda gördüğüm en iyi şey attı.
Ya ben şu an niye 40 FPS alıyorum? Vur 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 vur. Vur. Vur vur vur, devam et vur.
Aldık aldık şeyi aldık, rahat ol. Bilmiyorum. Bak şimdi öyle bir hareket yapacağım ki oha Arda sen değil.
Aa, benim kılıcım buraya nasıl geldi? Oh my tanrım. Hadi oha Arda sen değilsin.
Bekle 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 bekle. Kes. Lan.
Oha Arda sen değilsin.
Böyle şeyi gördün mü?
Gördüm kardeşim.
Hala.
Hala. Ay, Lux'ın Q'yu gördükten sonra kendim çıkasım geldi.
Aha, öldük galiba. Orhan ne olur ya kurtar beni kardeş. Orhan seni tanımak
Kardeşim beni kim kurtarsın?
güzeldi. Ben şöyle bir uçayım da orada base atayım.
Ben bir W'ma güvenip girdim ama.
Aa merhaba fight. Gider ayak fight'a geldik.
Ben W'ma güvenip girdim.
Gider ayak fight'a geldik.
Sen Fantayla mı yiyeceğim? Duymuyor musun oğlum?
Gider ayak fight'a geldik, birini kestim. Emircan o öldürür seni, yapma.
Yapma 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 yapma. Evet, Emircan şu an VS atıyor.
Emircan Kayacı'la ciddi ciddi vs atıyor. Kayacı'la da şey neydi o? Unuttum, neyse salla.
Selamünaleyküm, ben geldim.
Hatay'a enayi skor, enayi skor verdim ya.
Arda gel gel gel, sıkıştır lan şunu.
Bence de. Geldim geldim geldim.
Arda aga be.
Neyse level aldım, boş ver. Level aldık. <laughs> Evet.
Aga be.
Ben level aldım. Olsun be Orhan.
Olsun da be. Benim ultim ne işe yarıyordu lan?
Senin ultin şey yapıyor. Takımda birine ışınlanıyorsun, kalkan veriyorsun ona. Yani takım savaşı mekaniği. Ya birini kurtarıyorsun işte.
Arda arkamızdan biri gelecek gibi hissediyorum Arda. Arda arkamız sağlam değil Arda.
Ve birazdan coşmaya başlıyor. Bir şey başlıyor şimdi bak. Bir yerde bir şey çıkacak. Ya bak şu küçülüyor şu kırmızı şey.
Arda!
Onun dışına çıkmayacaksın. Lan. Oğlum tepki veremedim ya, bakmıyordum.
Kaç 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 tepkiniz şimdi kaç kaç.
Gelirse birini John Cena alırım.
Arda emin misin, alamayacaksın gibi artık.
Ya, bize küçülüyor, iyi bu avantaj. Aha burada Erik varmış. Organ geldim.
Arda al, yapabileceğimi yapayım ben kardeşim. Burada ne oluyor? Oo, bu kim lan?
Bunun dışına çıkma, bunun dışına çıkma, bunun dışına çıkma, bunun dışına çıkma. Emircan ne yapıyorsun?
<laughs> Gaza geldim.
Çok fazla pis.
Güzel güzel.
Kazandık, boş ver, kazandık.
Ben şunları bir toplayayım.
Ye şunu. Ben şunu cepleyeyim. Gel şuraya, gel şuraya. Öldü öldü, ölecek o, ölecek. Lan kule vuruyor bana.
Öldüm ben de.
Neyse ben beyaz atıyorum.
Ben kule öldüm. Nice bu arada. Nice nice nice. Bendim.
Ya. Şeyi kazandık. Şu an çok hızlı koşuyoruz çatışma dışında. Bulut ruhumu. Ne lan bakayım, dur bakayım. Mega bulut ejderi. Hareket, çatışmanın dışındayken çok hızlı koşuyoruz Orhan. Baksana 500'de koşuyorum.
Ben öldüm ki bana gelmez.
Oy oy oy. Sana geldi bu arada.
Emin misin?
Altına baksana oğlum, bulut ejderli şey var.
Aa. Aa. Oman tanrım. Oman yazdı. Fark ettin mi? Oman değil. Arda bir tur ışınlanayım mı lan sana? Ya da vazgeçtim.
Işınlanma ultin çok lazım bize. Bak şimdi öyle bir hareket yapacağım ki Arda sen neymişsin diyeceksin.
Oğlum hayırdır lan? Arda öldü bir. Arda sakın bana gönderme o çocuğu. Ha. <laughs> Hadi bakalım.
Gel yakayım seni, yakıyormuş.
Takım arkadaşın yakıyor. Arda ben base diyorum. Base atmak yokmuş Allah'ım.
Ya kesemedik mi onları ya?
O ne? Flash etkisini öldüm. Neyse alın onu bari.
Flash etkisini öldü. Kafana balta attı bir tane.
Baltam attı. Ben flash'ı öldüm sandım.
He. Lee Sin bana uçsa öldü biliyor musun?
Kardeşim hadi. Hadi kardeşim.
Kavdısım helikopter. Ben yokum burada yani, çaktırma Emircan.
Şimdi inadına senin oraya gelecek bak. <laughs> Bak ne dedim.
Amasya.
Abi onu nasıl çaldırabildim ben ya?
Nasıl bak enayi skorları veriyorum size.
Arda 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 Arda.
Arkadaşlar kim base atıyor? Ben base attım ki. Bana kimse bir şey yapamaz. Aslında yokum.
Beni koru diye dedim. <laughs>
Gram da zorlamadım biliyor musunuz? Kata fazla abarttın sanki be kanka.
Kardeşim Erik var mı? Erik. Erik. Can eriği yok.
Emcan geldim. Emcan gelmedim.
Şu karşım girsenize bana ha. Ha yemiyorum lan ha ha. Arda verdim can.
Boşver boşver. Cana ihtiyacım yok.
Ben öldüm.
Ulti atınca hızlanıyorum. Beyler benim canım yok ki.
Ah ölmeye gittim lan oraya resmen.
Benim canım yok.
Arda hadi. Arda, hadi Arda izleyenlere hadi.
Dalsu öldü bu arada.
Hadi izleyenlere bir şov yap.
Kanka canım yok ki.
Kardeşim beni hiç ilgilendirmiyor. Hadi Katarina'yı izliyoruz.
Kardeşim helikopter.
<laughs> Arda.
Kaç kaç kaç. Yarınları yokmuşum kaçarda.
Arda'nın 3 kili var.
Ama 10 asistim var. Öyle bir detay var.
Anne ne dedim?
10 asist gibi bir detay var bende. Hadi bir saldırı hızı daha.
Ben de bu ne
Saldırı
Anne
8.
hızına doymuyor.
oyundayım hem de arkadaşlarla konuşuyoruz. Hiçbir şey duyamadım.
Red alayım bari gider ayak.
Vallahi duyamadım.
Çok vuruyorum ben de. Bonk bonk yumruk atıyorum.
Arda neredesin Arda? Sen olmadan olmaz.
Geliyorum geliyorum.
Ne oluyor oğlum?
Yok.
5 4 ne oluyor?
Zirvenin kralı nerede?
Biz neyi ele geçireceğiz?
Burada. Buraya koş.
Ya ben kardeşlik içinde yaşamak istiyorum ya. Ya. Ya bu kadar mıydı? Yo.
Çok vurdum be.
Aldım Arda onu.
Kolaydı. Durun şurada durun.
Flash'ımı görmedim. Bu ne?
Şurada dur şurada. Şu bak şurası dolunca kazanıyoruz. Galiba öyle hatırlıyorum. Aynen. Evet kazandık.
Hadi ben de kule ettireyim bari.
Galiba. Bir tık abarttık sanki, neyse. Olur öyle şeyler.
Arda yardım et Arda.
Emircan ne yapıyorsun oğlum? 4 kişinin arasında dalmazsın be.
Ben aslında burada yokum abi. Abi.
Abartmanın kralını gösterdim az önce.
Bakmam mı?
Kaçamam.
Abartmanın.
<laughs> 1500 IQ kaçış yaptım.
Şöyle. Mesela ben şarkımı değiştireyim.
Kılıcımı takip etmesinler, ben buraya gidiyorum. Ben burada yokum abi. O kuleyi gördünüz mü? Kuleyi tam alıyordum hemen fark etmeseydiler. Arkadaşlar en önemli şeyi unuttuk. Sustur. Al. Birazdan bize sövecek çünkü kaçtığımız için. Ama yapacak bir şey yoktu. Arda hadi Arda. Arda mit. Telif yemeyelim Arda. <laughs> Hadi. <laughs>
Dadi dadi.
Dur.
Adama 500 gerçek hasar vuruyorum.
Hadi.
Ne yapabilir ki bana karşı?
İleri.
Geliyorum lan, ben siz kapışmayın.
Tamam kardeşim, seni bekliyorum. Hadi tankla bize. Ay Aytunç. Ay ne Aytunç? Arda. Ya bu ne yapıyor ya? Emre ona bir stun ataydın be.
Ne yapıyorsun ya? Birini ulti atsam çok güzel olur biliyor musun? Abi ulti attım ama. Nasıl ben ulti atırken düz vuruş atabiliyor bu arkadaş? İyi, kanım yerde kalmadı en azından.
Ben bir şunu alayım ya.
Ata ne yapıyorsun be kanka be?
Ben şu an tek miyim? Evet. Hadi ben de öleyim. Kardeşim gider misin? Bunda kaç can var oğlum? Benden fazla canı var lan şeyin.
Emircan sizin bir red var diyor artık benim.
<laughs>
Hadi vur kardeşim hadi. Hadi, hadi aldık. İnanıyorum.
Emircan yaklaşma bak, ben alamıyorum sen alırsan. Emircan yapma. Emircan yapma bak.
Hadi base atak.
Çünkü engellerim seni, yapma. İyi tamam, bana da geldi, gel gel.
Arda hadi vadi alak. Vadiyi kaçırıyorlar oğlum. Şşş, nereye bakıyorsunuz?
Lan.
Oğlum vadiyi de getirdiler, geçmiş olsun. Ha. Hadi arkadaşlar vadiyi alabiliriz, inanıyorum.
Azaldı.
30 saniyede alabilir miyiz bunu? 1 vs 1 vs 1 atacağız karşıdakilerle şimdi. Çarpınız var değil mi? Adamsın. Aldım gözü tamam. Göz bende, rahat ol.
Lan beni niye çekiyorsunuz? Benim salın. Dokunmayın. Dokunmayın, çok fenayım.
Ben base atıyorum, item bitireceğim.
Arda 4-8 neye bu?
Şey gelecek şimdi, bir şey gelecek. 1 vs 1 atacağız.
1 ve 1 derken.
Şimdi Kata Irelia Lux Kata'ya karşı kapışıyorlar.
Ay.
Beni alabilecek kimse yok ki. Minyonlar da izliyor ya.
Değil mi? Çok iyi olmuş bu arada ha maksimum.
Ulti bas saniye.
Aha.
Sardı. Şimdi Emircan sen atıyor. Ben 1v1 atıyorum. Kimle atıyorum? Olaf'la değil mi?
Emcan AFK.
Aynen Olaf'la 1v1 atıyorum ben.
Emcan ha. Burada kule mule yok değil mi lan? Ona göre gireceğim.
Abi ne yapıyor? Yok yok. Yok yok. Rahat ol. Rahat takıl. E bir de canınız gidiyor sürekli.
Emcan girsek mi acaba artık, hani biz bir tık öldük de.
Canınız gidiyor oğlum, dalsanıza.
Emcan'ı bekliyorum, bu canlı nasıl alayım? Bekle. Verdim zırh.
Yat yat. Helal. Aldınız. Helal be. Şimdi bende sıra.
Hadi.
Hadi izleyin şimdi hünerlerimi sergiliyorum.
Hadi Arda. Arda bak, hadi videodakileri özel Arda.
Ben aslında neredeyim? Hadi bil bakalım. AFK.
Emin misin Arda?
Değil. Nerede lan bu?
O nasıl kurtuldu lan sana? Helal.
Gram da zorlanmadım.
Tabi oğlum, ne sandın bir de.
Koruyucu melek kazandırdım bak size.
Bir de takımın galip çıktı diyor.
Troll alamet. Troll alamet.
Oğlum keşke yarışma başlamadan önce kule şeyi vadi açsaydık lan, buradan devam ederdi vadi kendi kendine. <laughs> Hadi gidelim. Ya bu ne yapıyor? Ne yapıyorsun dayı?
Ben niye bu kadar iyiyim ya?
Arda bak buradan biri geliyor. Olaf'mış.
Abi almak isteyen yokmuş, olsun.
Dal dal dal. Oraya girince bence vurabilirler.
<laughs> Umurumda değil. Bu maç çok iyi oynadım, kazanmalıyız.
Emcan hala jungle dönüyor. <laughs> Emcan.
Emircan klasik işte, ne bekleriz?
Sonra diyor ki ben seni alırım.
Yani.
Ben öldüm. O benim koruyucu meleğim vardı. Neden çalışmadı o Arda? Takış ay takış ne ya? Takım arkadaşım.
Koruyucu vardı bizde sanki en son, ben öyle hatırlıyorum bir yerlerden. Bizde en son bir koruyucu vardı sanki.
İşte ben de ondan bahsediyorum. Bizim koruyucu ne oldu? Ne oldu? <laughs> Şive kaydı.
Hani sanki bir yerlerde olması lazım. <laughs> Ama kaç Irelia kaç.
Haydi kiz Big West'te pilavlı kaçıyor.
Oğlum ultim yok ki İrelia'ya bir ulti çekeyim.
Böyle kaçar ki oğlum. Kim full build olacak ilk baş? Katan ben mi? Hadi kapıştırın. Katan ben mi ilk full build olur?
Bakayım kadın. Hani bizim kadın mı karşı kadın mı?
Bence ben olurum. Bizim kata. Karşı kat AD.
Sen. Bir de o olacak var ya kesin, o kadar eminim ki. Arda.
Babuş.
Hadi buna lak. Vur vur vur.
Gel red alalım.
Nerede oğlum?
Ben alayım.
Şunun gözüne vuran kimse yok ya. Vursan oğlum onun gözüne. Bu sefer ben alacağım vadiyi, bana ne? Aldım.
Adamsın. Kazandık mı maçı ya?
Bir tık kolay oldu sanki ya.
Yani bir tık kolay olur. 17 asistim var. Seninle eşitiz. Ama benim daha çok killim, daha az ölümüm var.
Arkadaşlar ne oluyor arkadaşlar? Sakin olun.
Ne oluyor lan? He, ne oluyor?
Hadi şifa bastım, devam.
Oğlum verdiğim gerçek hasarı gördün mü sen? Vur vur kuleye vur. Gavura vurur gibi.
Vadiyi de boşuna açtık. Almış. Evet arkadaşlar, videonun da burada sonuna gelelim. Bana ait hesapların hepsi aşağıda.
Evet.
Buradan sizlere teşekkür ediyorum videoma geldiğiniz için.
Full build olamadım ya.
Beğendiyseniz beğenmeyi. Evet arkadaşlar, videoyu bitirmek istemedim çünkü o maçtan sonra kutu geldi. Hemen bir kutumuzu açmak istedim. Hiç kutu biriktirmek istemiyorum. Oo, hadi hadi bir şey çıksın, hadi güzel bir şey. İnanıyorum. Ya bu ne ya? Ya Twisted Fate karakterim bile yok. Niye bu çıkar ki? Şampiyonu aç diyor öyle. Bu ne kadarmış? Aa, bence bunu dönüştürelim bak. Onu açacağım çünkü. Bu ne kadar istiyor? 1520, neyse açarız. Bunlar dönüşüyor mu lan? Dönüşüyor. Dönüştürelim bence. Çok gereksiz bence bunlar. Dönüştür. Ah evet, çok az kaldı. Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Bu videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, like atmayı, işte dislike atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bana ait tüm hesaplar aşağıda. Arkadaşlarım geldikleri için çok teşekkür ediyorum videoma. İyi günler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.